Uluslararası Havalimanımızın her geçen gün büyümesi bize bir değer katıyor. Aynı zamanda hızlı trenin iki istasyonun ilçemizde olması ve hızlı bir şekilde bitiş aşamalarına gelmesi de oldukça önemli. Türkiye'de ilk bir havaalanına yüksek hızlı tren istasyonu geliyor. Bu ilk yani Türkiye'de. Başka havaalanlarında yok bu. Ve şu anki çalışmalar geçtiğimiz haftalarda Kalyon İnşaat, yani yüklenici firmayla görüştük. 2026'nın Haziran'ında, yani seneye Haziran ayında teslim edilmesi planlanıyor. Ve 2026'nın sonunda da test sürüşlerine başlanacak. İnşallah 2027'de de artık faaliyete geçip kullanmaya başlayacağız. İstasyonlar da artık tamamlanma aşamasına bitmek üzere. Raylar döşendi. Bunun yanında hem bizim bir yolcu istasyonumuz var havaalanımızda, hemen havaalanının karşısında, hem de bir yük istasyonumuz var. Şehre daha yakın, şişe camında olduğu bölgede bir yük istasyonumuz var. Bu kesinlikle ilçeye ciddi bir değer katacak. Tabii bunlar olmasıyla birlikte bizim bir çalışmamız var şu an belediye olarak. Yenişehir'i lojistik üssü haline getirmeyi planlıyoruz. Çünkü uluslararası havalimanı var, hızlı istasyonu iki tane, hızlı tren iki tane istasyonu var. Gemlik serbest bölgeye yakın, yani
Otoyol da gelecek.
Bir Büyük Anadolu Otobanı oradan planlanıyor. Ve çevremiz sanayi bölgeleriyle, yani marjinal tarım alanlarında, yani mutlak tarım arazi olmayan yerlerin dışında bir sanayi bölgeleriyle çevrilecek Yenişehir. Örneğin Soğuksu'daki bu yüksek teknoloji sanayi bölgesi, yine ilçemizde bir gıda ihtisas organize sanayi bölgesi planlanıyor. Önümüzdeki şu an bakanlıkta yazışmalar yapılıyor. O da bittiği zaman ciddi anlamda hem nüfus artışı olacak hem de gelişmesine, ilçenin gelişmesine, sosyoekonomik gelişmesine ciddi bir katkı sağlayacak bu gelişmeler. Şu an bildiğiniz gibi havaalanı bizim Bursa Yenişehir Havalimanımızdan yurt içine 5 farklı destinasyon bölgesine seferler yapılıyor. Trabzon, Diyarbakır, Muş, Antalya, Erzurum.
Şimdi biz bunu daha da arttırmayı planlıyoruz. Antalya dışındakileri AJet yapıyor. Antalya'yı Sun Express ve geçtiğimiz Ramazan ayında Düsseldorf başlamıştı. Geçtiğimiz Kurban'da da birkaç hafta önce de Stuttgart başladı. Almanya. Çok sıkı görüşmelerimiz var. Önümüzdeki inşallah Sun Express'te de bunu konuştuk. Balkanlara biliyorsunuz Bursa bir Balkan kenti. Nüfusunun büyük bir oranı da Balkan göçmeni. Bursa'dan Balkanlara da bir havaalanı, bir destinasyon bölgeleri kurulursa ciddi anlamda iş yapacağı kanaati bizde hakim ki kamuoyu araştırmalarında da, havayollarının araştırmalarında da bu ortaya çıkmış. Onlarca araç zaten her gün Bursa'dan otobüslerle Balkanlara otobüs seferleri yapılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi biz bunu inşallah bununla da sağlayacağız. Tabii sadece havaalanı deyince bu şekilde hemen geçmemek lazım. Geçtiğimiz aylarda Bursa Kültür Turizm Tanıtma Birliği ile birlikte bir Dubai'de dünyanın en büyük, en önemli turizm fuarı vardı. Oraya katıldık. Hazırladığımız İngilizce ve Arapça Yenişehir kataloglarını, tanıtım kataloglarını, rehberini orada yani binlerce katılımcıya dağıttık. Ve orada ticari ateşemizle, başkonsolosluğumuzla bir araya gelerek resmi görüşmelerde bulunduk. Hatta işte Dubai'li oradaki büyük iş insanlarıyla da bir araya geldik. Ve tabii biz de kendi bölgelerimizi bahsetmemiz gerekiyordu orada. Tabii neden bahsettik? Havaalanımızdan bahsettik. Bursa Yenişehir Havalimanı'ndan bahsettik. Ve başta Fly Dubai olmak üzere El Arabian Hava Yolları şirketinin de Bursa'ya gelmesiyle ilgili taleplerimizi ilettik. Onlar da şunu söylediler. Zaten Dubai ve Kuveyt başta olmak üzere Arap Yarımadası'nda yaşayan iş insanlarının ya da işte turistlerin, seyahat etmek isteyenlerin Türkiye'deki ana uğrak noktaları Bursa, Yalova, Kocaeli, İstanbul gibi yerler. Yani Yenişehir'de tam bunların ortasında, göbeğinde önemli bir aslında uçuş bölgesi. Bizler gelmek isteriz, keşke olsa diye ifade ettiler. Bursa'da şu an bizim bir tek havalimanımız var. O da Yenişehir, Bursa Yenişehir Havalimanımız. Ve yıllardan beri hep Sabiha Gökçen ve İGA'nın, şu anki İGA'nın şeyinde kaldı.
Etkisi altında kaldı, baskısı altında kaldı ama artık oralarda doldu biliyorsunuz. Sabiha Gökçen'de artık iğne atsan yere düşmez ve ciddi anlamda yoğunluk yaşandığı için bir alternatif bir yer olması lazım onlar için. Ve bunun için de en uygun yer şu an bizim Bursa Havalimanımız. Ve bunu da işte hep birlikte ayağa kaldırmamız gerekiyor. Elbette bizler elimizden gelen gayreti, çabayı gösteriyoruz, sergiliyoruz ama sizin gibi bu anlamda hem toplumun önünde olan hem de işte fikirlerinizle, görüşlerinizle herkese çok daha rahat ulaşabiliyorsunuz. Bunları ben aktarmanızı isterim bu manada. Sadece bununla ilgili değil, ilçemiz ya da bölgemiz Bursa önemli bir aslında Yenişehir başta olmak üzere Karacabey ve Kemalpaşa önemli bir tarım kenti. Kargo taşımacılığıyla sadece Türkiye değil, dünyanın dört bir tarafına da biz ürünlerimizi gönderebiliriz. Bununla ilgili de çalışmalar yapıyoruz. Örneğin geçtiğimiz yine aylarda Libya'dan bir davet almıştık ve Libya'ya gittik. Libya'da Sanayi, Ticaret ve Tarım Birliği Başkanı'yla bir araya geldik. Sonra Sanayi ve Ekonomi Bakanı Muhammed Huveyj ile bir araya geldik. Libya ile acaba işte Bursa'dan, Yenişehir'den oraya kargo taşımacılığıyla tarım ürünleri gönderebilir miyizin çalışmasına girdik. Şimdi bu heyet, geçtiğimiz aylarda ziyaret ettiğimiz bu heyet, önümüzdeki hafta çarşamba günü 18 Haziran'da Yenişehir'e ve Bursa'ya bir ziyarette bulunacaklar. Biz onlara güzel bir ziyarette bulunmuştuk. Şimdi haftaya 18'inde Libya heyeti Yenişehir'e gelecek. Dominik'ten dahi ticari ateşe bizleri ziyaret ederek acaba işte Yenişehir'den, Bursa'dan diyeyim, tarım ürünlerini, meyvelerini, oradan da tropikal meyveleri buralara getirebilir miyizin hesapları oldu. Yani kargo taşımacılığı çok önemli. Sadece o değil. Tabii bazı görüşmeler de yapıyoruz. Yatırımcılar var. Bizle birlikte istişare eden ve hareket eden. Çin devletiyle birlikte Yenişehir'de ciddi bir alan var o bölgede de. Örneğin çok iyi bilirsiniz. Yıllar önce 2011 yılında kamulaştırılması yapılan ve ototest merkezi olarak planlanan ve daha sonra bu plan geriye çekilen bir yerimiz var orada bizim. Yaklaşık 435 hektarlık bir arazi. 4350 dönüm. Şu an burasının hepsinin kamulaştırılması yapıldı devletimizde. Orayı muhakkak bir uluslararası bir yatırımcı bir şekilde değerlendirecek oralarda. Şimdi biz Çin devleti ile Yenişehir'den, bizim bu bölgeden dondurulmuş gıda ve yaş sebze meyve Planı yapıyor, alma planları yapıyorlar. Ve Yenişehir'i bir kargo taşımacılığı merkezi haline getirmesi planlanıyor. Günde 60 tane kargo uçağın sadece Çin'le alakalı inip kalkacağı bir gerçekten konvansiyonel bir bölge haline getirmesi planlanıyor. Görüşmeleri yapıyoruz ve inşallah da önümüzdeki haftalarda yine Çin'den bir heyet bu anlamda bizleri bir ziyarete gelecekler. Geçtiğimiz hafta görüştük yetkililerle. Yani biz eğer Yenişehir'de bir marka kent yapacaksak Yenişehir'i, öncelikle biz bunu tarım, o merkeze tarımı koymamız gerekiyor. Tarım odaklı bir tarım kenti olması gerekiyor. Tabii bunu yaparken de Yenişehir'in verimli arazileri var. Yenişehir'in birinci sınıf tarım arazilerini ve verimli arazileri korumamız gerekiyor. Bir endüstriyel bir organize sanayi bölgesi yapılacaksa ki yapılacak, marjinal tarım arazilerinde yapılması gerekiyor. Biz bu konuda özellikle hassasiyet gösteriyoruz. Çünkü toprağın ne kadar önemli olduğunu, tarımın ne kadar önemli, üretimin ne kadar önemli olduğunu bizler ve sizler hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu manada da fazlası, elimizden gelen fazlasını yapacağız. Yenişehir'de yaklaşık 30 küsur tane tarımsal kalkınma kooperatifimiz var. 5 tarımsal kooperatifimizle birlikte yapmış olduğumuz bazı çalışmalar vardı. Direkt yerli üreticiden alıp pazarlara ürünleri dağıtmak gibi. Şimdi biz bu işi biraz daha büyüttük ve belediye bünyemizde bir tarım AŞ kurduk ve bir belediye kooperatifi kurduk. Belediye Tarımsal Kalkınma Kooperatifi kurduk belediyemizde. Ve bir kadın kooperatifimizle birlikte 5 köy tarımsal kalkınma kooperatifi, belediye kooperatifi ve bir kadın kalkınma kooperatifi ile birlikte bir tarım AŞ kurduk. Tarım Limited Şirketi belediye bünyesinde onun çatısı altında şimdi güzel bir çalışma yapıyoruz. Buna başladık. Yenişehir'de bir hal yapılması ile ilgili. Yaş sebze meyve hali, çünkü bu Yenişehir için gerçekten devrim niteliğinde bir şey olacak. Ve böyle olunca da her şey daha sistemli olacak. Yenişehir Belediye Meclisi'nde oy birliğiyle bu kararlar geçti. Belediye başkanına protokol yapması için yetki verildi. Şimdi inşallah önümüzdeki Haziran, 19 Haziran'daki Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Sayın Bozbey'e de meclis Yenişehir'deki yaş sebze meyve halinin yapılabilmesi için bir protokol yapma yetkisi verecek. Böylelikle de işler daha hızlı hızlanacak. 41 bin metrekare arazi içerisinde modern bir yaş sebze meyve hali yapılacak. Bizim bölgede İnegöl'de bir yaş sebze meyve hali var ama 8 bin metrekare ve artık şehir içerisinde kaldı.
Şimdi Yenişehir'de 41 bin metrekarede modern bir yaş sebze meyve hali demek, bölgenin yapılması demek, bir bölge hali hüviyetine kavuşturacak ve hem çiftçimizi hem üreticimizi ciddi anlamda bir katkı koyacağını düşünüyorum.